Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın baby cotton ipiyle hazırladığım mısır patlaklı çok güzel bir kare motif yapımı tarif edeceğim. Şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Şahane bir örnek. Bu motifi daha önceden sizlerle paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Ama böyle bölüm bölümdü. O yüzden tekrardan sizlere tek bölüm halinde bu modeli paylaşmak istedim. Bakın arkası da önü kadar gerçekten çok güzel görünüyor. İnanılmaz keyifli, kolay bir çalışma. Bunu örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Çok keyifli ilerliyor. Hızlı da büyüyen bir model. Küçük de bir motif değil. Bunu böyle bir günde yaklaşık on tane motifi rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Çok da hızlı ilerliyor. Dediğim gibi çok pratik bir çalışma. Bununla bebek battaniyeleri, hırkalar yapabilirsiniz, kırlentler çalışabilirsiniz. Çanta yapımlarında dahi kullanabileceğiniz gerçekten gösterişli güzel bir motif. Yani aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabileceğimiz güzel bir motif oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Motifimi örmek için spagetti yarnın baby cotton ipliğini kullanacağım. Dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da üç milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halkayla başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkayla başlamak yerine altı, yedi ya da sekiz zincirle de başlangıcınızı yapabilirsiniz elinize göre. Şimdi burada sihirli halka yaparken bir tane zincir oluşturuyoruz. Şimdi bu bir zinciri iki, üçe tamamlıyoruz. Şimdi bu üç zincirde bir trabzan kabul edeceğiz. Tığımızın başına dolayarak halka içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. üç ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırlıyoruz. Baştaki zinciri de bir trabzan kabul ediyoruz ve halkamızın içerisine bu şekilde trabzanlarımızı zincirle beraber toplamda on altı adet olacak şekilde hazırlıyoruz. Toplamda on altı adet trabzanımızı hazırladık zincirle beraber. Şimdi sihirli halkadan kısa kalan ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek bu orta kısmı kapatıyoruz. Baştaki üç zincire hiç dokunmadan ilk ördüğümüz trabzanın tepesine batıyoruz. Kısa ipi de tığ üzerinde tutarak gizleyerek öreceğiz. Bu noktadan ilmek çıkardık. Çıkardığımız ilmeği bekleyen ilmeğimizden kaydırdık. Şimdi bu kaydırma noktası bize zincirin tepe boşluğunu verdi. Bakın zinciri trabzan olarak saydık ve dokunmadan direkt ilk trabzana battık ve burada bir kaydırma oluşturduk. Kaydırma zincirin tepe boşluğunu verdi bize. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Şimdi ilk trabzanın tepesindeyiz. Hemen bakın buradaki trabzanın tepesinden zincir çıktığımız için şimdi sıradaki gelen trabzanın tepesine batıyoruz. Kısa ipi de gizleyerek örmeye devam ediyoruz. Bu noktadan ilmek çıkarıp tekrar ikili trabzan örüyoruz. İlk kutumuzu hazırladık. İki zincir doluyoruz. Sıradaki trabzana batıyoruz. Bakın hiçbir boşluğu atlamayacağız. Her bir boşluğa bir tane trabzan çalışacağız ve aralarda iki zincir olacak. İki zincir çekip sıradaki trabzan boşluğuna batarak bu şekilde kutucuklarımızı hazırlayacağız. Sıra sonunda toplamda on altı tane kutumuzun olması gerekiyor. Bakın burada son trabzana da trabzanımızı ördük. Tekrar iki zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Şimdi buradaki kaydırma zincirin tepe boşluğunu verdiği için bu kaydırma noktasına da batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Sonra iki zincirimizi çekip ve hemen bakın burada top, bu iki zincirle beraber toplamda on altı tane kutumuz olmuş olacak. Sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve bununla beraber on altı. İki zinciri çektikten sonra beş zincirlik geniş boşluğa gelip ilmek çıkarıp kaydırmamızı yaparak toplamda on altı tane boşluğumuzu bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Şimdi iki zincirlik bakın beş zincirin ilk üç zinciri bir trabzan, iki zinciri de aradaki iki zincirlik boşluklarımız. Şimdi biz iki zincirlik boşluğun içerisindeyiz. Bakın direkt bu noktaya kaydırma yaptık. bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına dolayarak aynı boşluğun içerisine gelerek, yani beş zincirlik olan bakın geniş boşluğun içerisine gelerek bu noktaya dört tane ikili trabzan örüyoruz. Baştaki üç zinciri de yine bir trabzan kabul ediyoruz. Toplamda beş tane ikili trabzanımız olmuş oluyor. Bakın zincirle beraber bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ilmeğimi bu şekilde çıkardım ve baştaki üçüncü zincirin içerisine batıyorum. Önden arkaya doğru ilmeği bakın tığımın ucuna alıp ilmeği battığım noktadan geçirerek şimdi trabzanları bu şekilde mısır patlağı haline getirdim. Topladım. Topladıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Doluyorum. Sıradaki gelen iki zincirlik boşluğun içerisine hemen beş tane ikili trabzan örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. beş tane ikili trabzan ördükten sonra ilmeğimi esnetiyorum ve ilk ördüğüm trabzanın bakın tepe boşluğuna batıyorum. İlmeği tığımın ucuna alarak bu noktadan geçiriyorum ilmeğimi ve trabzanları bu şekilde toplamış oluyorum. Topladıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir ve tekrar iki zincirlik boşluğa gelerek beş tane ikili trabzan örerek aralarda dört zincirimiz var.
E, mısır patlaklarımızı bu şekilde oluşturmuş olacağız. Toplamda yine on altı adet mısır patlağımız olacak. Her bir kutu içerisinde bir tane mısır patlağı çalışarak. Tekrar bir, iki, üç, dört zincirle bakın sürekli aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar, son kutuya kadar ilerliyoruz. Bakın sıramızı tamamladık. Toplamda on altı adet mısır patlağımızı oluşturduk. Son mısır patlağından sonra dört zincirimizi çekiyoruz. Ve bakın ilk ördüğümüz mısır patlağı ve ilk ördüğümüz dört zincirlik boşluk. dört zincirden sonra hemen geliyorum buradaki ilk dört zincirlik boşluğun içerisine direkt batıp ilmek çıkarıyorum ve bekleyen ilmeğimden kaydırarak geçiriyorum ve bakın bitişi bu şekilde yapmış oluyorum. Şimdi yukarı çıkmak için yine üç zincir kullanacağım. Tığımın başına doluyorum. Şimdi buradaki dört zincirlik boşluğun içerisine zincirde bir trabzan kabul ederek dört tane ikili trabzan örüyorum. Zincirle beraber toplamda beş tane ikili trabzanımı örmüş oluyorum. Ve burada hemen ilmeğimi bıraktım. Bakın üçüncü zincirin içerisine batıp ilmeğimi alıyorum ve buradan geçirerek hemen ilk mısır patlağımı oluşturuyorum. Sonra tekrar ilmekleri topladıktan sonra burayı kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir doluyorum. Bir diğer dört zincirlik boşluğun içerisine batarak hemen bir mısır patlağı daha oluşturuyorum. Bakın aralarda hep dört e, zincir olacak mısır patlakları arasında. Artık mısır patlağını nasıl yaptığımızı biliyoruz. İlmekleri topladıktan sonra iki, üç, dört zincir doluyorum. Hemen sıradaki dört zincirlik boşluğun içerisine gelerek beş tane ikili trabzan örüyorum. üç, dört ve beş. İlmeği esnettim. İlk trabzanın tepesine batıp ilmeğimi buradan geçirdim. İlmekleri topladım. bir, iki, üç, dört. Bakın şimdi bir, iki, üç, dördüncü mısır patlağımı yapıyorum. beş tane trabzanda. Şimdi köşe noktayı oluşturacağız. Örgümüz yuvarlak formda. Bunu kare formuna çevireceğiz. Şimdi geliyorum. Bakın mısır patlağımı yaptım. bir, iki, üç, dört tane oldu. İlmekleri topladıktan sonra dört zincir çekerek devam ediyorduk. Fakat burada köşeyi oluşturacağımız için şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektik. Doluyoruz ve sıradaki gelen dört zincirlik boşluğun içerisine gelerek beş tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın köşe noktayı oluşturduk on zincirle. Örgü aynı şekilde devam ediyor. Şimdi tekrar beş tane ikili trabzanlı dört zincirlik boşluğumuzun içerisine bir tane mısır patlağı oluşturacağız. Bakın on zincirden sonra sıradaki dört zincirlik boşluğa beş trabzanı ördüm. Hemen ilk trabzanın tepesinden batıp ilmekleri topladım ve bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi şuradaki işlemin birebir aynısını yapacağım. Şimdi dört tane bu şekilde mısır patlağımızı oluşturuyoruz. üç, dört, beş trabzanla bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı işlem. Buradaki köşeyi bir kez daha göstermiş olalım.
bir, iki, üç, dört zincir. Hep mısır patlakları arasında dört zincir var ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edecek. Bu sayı değişmeyecek. Şimdi dört tane trabzanı ördükten sonra yine bakın bir, bir, iki, üç, dört trabzan, bir zincirimi çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on zincir. Doluyorum ve sıradaki dört zincirlik boşluğa gelip tekrar buradaki mısır patlağımı oluşturmaya başlıyorum. Bakın şöyle göstermek istiyorum. İki tane köşeyi birlikte yapmış olduk. Tekrar dört tane mısır patlağı, on zincirli boşluk, dört tane mısır patlağı, on zincirlik boşlukla da burayı bitişi hemen yapmış olacağız. Sıramızın sonuna geldik. bir, iki, üç, dördüncü mısır patlağımızı oluşturuyoruz. Son dört zincirlik boşluğumuzun içerisine ilmekleri topladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincirimizi çektikten sonra bakın sıra bitti artık. Hemen ilk mısır patlağından sonra gelen dört zincirlik bu aradaki ilk boşluğumuza batıyoruz. Bu noktadan ilmek çıkarıp kaydırmamızı yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıp şimdi hemen bu boşluğa bir tane mısır patlağı örüyoruz. Alttaki yaptığımız gibi zinciri trabzan kabul edip dört tane trabzan örüyoruz. Zincirle beraber beş tane trabzan oluyor. İlmekleri topladık ve bir, iki, üç, dört zincir. Bakın on zincirle bitiş yaptık ve hemen ilk mısır patlağı dört zincirimiz doluyoruz. Bir diğer dört zincirlik boşluğun içerisine gelerek hemen bir mısır patlağı daha oluşturuyoruz beş trabzanla. Bu noktada artık birazcık hızlı geçiyorum ki alt sıralarda mısır patlağını nasıl yaptığımızı detaylı olarak sizlerle paylaşmıştım. Yine dört zincirimizi çekip buradaki son dört zincirlik boşluğun içerisine de hemen bir mısır patlağı daha örüyoruz. Şimdi bakın burada beş trabzandan sonra hemen ilk trabzana batıp ilmeğimi topladım. Şimdi on zincirlik noktaya geçeceğim için bu noktada bir iki zincir çekip bırakıyorum. Şimdi bakın burada bir, iki, üç, dört trabzan çalışmıştık. Bir üst sırada bir, iki, üç oldu. Diğer sırada iki olacak. Bir diğer sırada bir tane olup bu nokta böyle üzüm şeklinde kapanmış olacak. Şimdi iki zincirden sonra bakın son mısır patlağından sonra topladık. İlmekleri iki zincir çektik, doluyoruz ve on zincirlik boşluğun içerisinde geniş boşluğa gelerek altı tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzanımızı ördük. Köşe için bir, iki, üç zincir doluyoruz ve yine on zincirlik boşluğumuzun içerisine gelerek altı adet ikili trabzanımızı örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın köşeyi bu şekilde doldurmuş olduk. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Burada olduğu gibi bakın geçişte iki zincir kullanacağız hep. Doluyorum ve hemen iki zincirden sonra dört zincirlik gelen ilk boşluğun içerisine hemen mısır patlaklarımı doldurmaya başlıyorum. iki, üç, dört ve beş. Mısır patlağımı topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın bu aralar değişmiyor. dört zincirlik boşluğa gelip tekrar bir mısır patlağı daha yapıyorum. Topladım. bir, iki, üç, dört. Hemen son dört zincirlik boşluğun içerisine de hemen bir mısır patlağı daha örüyorum. Topladıktan sonra bir, iki zincir. Neden? Çünkü on zincirlik boşluğun içerisine altı adet trabzanlarımızı örmeye geçiyoruz. Yani şuradaki yaptığım köşe işlemini diğer noktalarda da uygulayarak şimdi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bakın mısır patlaklarımız artık aralarda üç tane ve bu şekilde köşeyi doldurarak tamamlıyoruz. Bakın sıramızın sonuna geldik. on zincirlik boşluğun içerisine son altı tane trabzanımızı ördükten sonra burada bir iki zincirimizi çekiyoruz. iki zincirden sonra gelen ilk dört zincirlik geniş boşluğun içerisine batarak ilmek çıkarıp kaydırmamızı yapıyoruz. Sonra yine bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıp yine her sıra başlangıcında olduğu gibi mısır patlağıyla örgümüze aynı şekilde başlıyoruz. Mısır patlağını topladıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekip buradaki son dört zincirlik boşluğun içerisine gelerek tekrar bir mısır patlağı daha oluşturuyoruz. Şimdi mısır patlaklarımız bu sırada ikiye düşmüş oluyor. Bakın önce dört ile başladık. üç, ikiye düştü. Şimdi ilmekleri topladım. Burada iki zincir çekiyorum. Son mısır patlağı olduğu için sonda ve başta iki zincir çekerek geçişlerimizi yapıyoruz. Bakın dört, üç, iki oldu. Şimdi ilmekleri topladım. iki zincir doluyorum. Hemen şu arada iki zincir çektiğimiz bir boşluk vardı. altı trabzandan önce iki zincirlik boşluğun içerisine gelip bir tane ikili trabzan ve şimdi burada bulunan altı adet trabzanın her birinin tepesine batarak ikili trabzan, baştaki iki zincirlik boşluğa battığımız noktayla beraber yedi trabzan olacak. Bakın. Şimdi köşede tekrar bir artırmamız var. Bakın iki zincirlik boşluğa bir trabzan, altı tane trabzana, her birine bir trabzan, yedi oldu. Şimdi dokuza tamamlayacağız. Nasıl? üç zincirlik boşluğa gelip sekiz ve dokuz.
Yani üç zincirlik boşluğa da iki tane trabzanımızı örerek köşenin olduğu noktayı hazırlıyoruz. Ve bir, iki, üç zincir. Bu üç zinciri hiç değişmeyecek, doluyoruz. Aynı boşluğa gelip tekrar iki tane trabzan örerek köşeyi oluşturuyoruz. Şuradaki ilk trabzan sayımız dokuz adet, bakın artırmayla beraber. iki trabzan ördükten sonra gelen ilk trabzana batıyorum. altı tane trabzanımız var. Her birinin tepesine batıyorum. Hiçbirini kaçırmamaya dikkat edelim. En son motifleri birleştirirken burada bir trabzan eksik olsa birleştirmede bir tane eksik olur. Ya da fazla yaparsanız fazla olur. O da denk gelmez. Dikkat etmekte fayda var. Bu yüzden sayıyı veriyorum bakın. iki tane üç zincirlik boşluğa altı tane her bir trabzanın tepesine doluyorum ve iki zincirlik boşluğa da bir tane trabzan örerek burada toplamda dokuz tane trabzanı bakın bu şekilde elde etmiş oluyorum. Şimdi mısır patlaklarını örmeye geçeceğim için iki zincir çekiyorum. Doladım ve ilk gelen dört zincirlik boşluğun içerisine mısır patlağımı örmeye başlıyorum. Yani şuradaki gibi bakın. iki tane mısır patlağını örüp tekrar bu köşedeki yaptığım işlemi diğer üç köşede de aynı şekilde uygulayarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Bakın sıramızın sonuna geldik. altı trabzan üzerine her birine bir trabzan ördük. Doluyoruz. iki zincirlik boşluğumuza da gelerek bu boşluğu da atlamıyoruz. Trabzanımızı ördükten sonra hep geçişlerde iki zincir çekiyorduk. Yine burada da iki zincirimizi ihmal etmiyoruz. iki zincirden sonra gelip dört zincirlik boşluğumuzun içerisine batıp ilmek çıkarıp bekleyen ilmeğimizden kaydırarak sıramızı bu şekilde bağlamış oluyoruz. Ve bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıp hemen bu dört zincirlik boşluğun içerisine bir tane mısır patlağımızı hazırlıyoruz. Yine aynı şekilde bakın beş tane trabzanla baştaki üç zincir, üç zincirde bir trabzan kabul ederek ilmeğimi toparladım. Şimdi bakın artık başka dört zincirlik boşluk kalmadı. dört, üç, iki, bir şeklinde bakın böyle azaltmış olduk. Şimdi artık geçişte iki zincir kullanıyorduk. Aynı işlemi yapacağız. iki zincir doluyorum. Hemen şu aradaki iki zincir atlamıyorum. Bakın iki zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan. Sonra burada hazır bulunan bütün trabzanların üzerine bir tane ikili trabzan. Bundan sonra işlerimiz daha kolay. Sadece trabzanla geçişler yapacağız. Bakın üç zincirlik boşluğa kadar her bir trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi üç zincirlik boşluğa geldim. Yine alt sıradaki gibi iki tane ikili trabzan, üç zincirlik boşluğun içerisine ve üç zincir doluyorum. Aynı boşluğa tekrar iki tane ikili trabzanla köşe noktamı, köşe artışımı oluşturmuş oluyorum. Sonra yine aynı işlem, her bir trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan örerek ilerliyorum.
Şimdi bakın köşedeki hemen şu noktaya kadar gelelim. Her bir trabzanı trabzan ördük. İki zincirlik boşluğu atlamıyorum. Bu noktaya da trabzanımı örüyorum. Şimdi bakın iki zincirlik boşluğa da bir tane trabzan ördük. Alt sırada dokuz trabzanımız vardı. Bu sırada on iki adet trabzanımız olmuş oldu bu şekilde. Şimdi bakın tekrar mısır patlağı yapacağım için trabzandan sonra iki zincirimi çekip dört zincirlik boşluğa gelerek buradaki son bir tane mısır patlağımı da aynı burada olduğu gibi oluşturmuş oluyorum. Bunu bire düşürüyorum. Tekrar iki zincirle burada göstermiş olduğum gibi trabzanlarımızı örerek dört köşede de aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bakın sıramızın sonuna geldik. Her bir trabzana trabzan örerek ilerledik ve buradaki son iki zincirlik boşluğumuza da bir tane trabzanımızı örüyoruz. Bitirirken de yine iki zincirle bakın geçişimizi yapacağız. İki zincir çekip buradaki hemen ilk mısır patlağını atlıyoruz ve buradaki iki zincirlik geniş boşluğa gelip ilmek çıkarıp bekleyen ilmeğimizden kaydırarak bu noktada bağlama yapıyoruz ve bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyoruz ve bu üç zincir yine bir trabzan kabul edeceğiz. Doluyoruz. Hemen ilk gelen bakın şimdi iki zincirin üzerine üç zincirle bir trabzan örmüş olduk. Bu yüzden hemen gelen ilk trabzan üzerine trabzanlarımızı örerek başlıyoruz. Şimdi bu sıra sadece ikili trabzandan oluşacak. Son iki sıramız kaldı. İsterseniz buradaki bir sıra trabzan örüp bitişinizi yapabilirsiniz. Ya da daha fazla sayıda trabzan sıralarında oluşturabilirsiniz. Hemen şu noktaya geldiğimde bakın her bir trabzan üzerine trabzanımızı örüyoruz. Bundan sonraki işlerimiz çok daha kolay. üç zincirlik boşluğa geldiğimizde iki tane trabzan, bir, iki, üç zincir ve bakın tekrar aynı boşluğa iki tane trabzan örüyorum. Şimdi burada ilk trabzanı da atlamıyorum. Hemen ilk trabzandan başlayarak her bir trabzanın tepesine ikili trabzanlı örgüme devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Artık mısır patlağı yapmayacağız. Bakın son trabzanı da ördüm. Şimdi iki zincirlik ara boşluk var. Mısır patlağın sağında ve solunda iki zincirlik boşluklar var. Bu boşluklara birer tane trabzan örüyorum bakın. Mısır patlağına hiç dokunmadan direkt doluyorum. Diğer iki zincirlik boşluğa da trabzanımı örüyorum. Sonra bakın gelen her bir trabzanın tepesine ikili trabzanlar örerek bu köşedeki yaptığım işlemi birebir aynı şekilde tekrar ediyorum. Şimdi burayı nasıl geçtik? İki zincirlik boşluğa bir trabzan, diğer iki zincirlik boşluğa da bir trabzanla geçişimizi yaparak bu şekilde trabzanlarla sıramızı bitiriyoruz. Bakın burada sıramızın sonuna geldik. Bu arada bir yumaktan bir tane motifi tamamen ördüm. İkinci yumağa bakın hemen şu köşede geçiş yaptım.
E, yani bir yumaktan iki tane motif çıkmıyor. Çok az e, ikinci yumaktan da kullanmanız gerekiyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi geldim bakın buradaki son trabzan üzerine trabzan ördükten sonra doluyorum. Burada son iki zincirimiz vardı hemen mısır patlağının yanındaki. Bu noktaya batıp ikili trabzanımızı örüyoruz. Ve şimdi başta bizi bir, iki, üç zincir karşılıyor ve üçüncü zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıp bekleyen ilmeğimizden kaydırarak sırayı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi son bir sıramız kaldı. bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyoruz. üç zincirde bir trabzan kabul ettiğimiz için zincir üzerinde zincir oluyor. Hemen ilk gelen trabzanın tepesine batarak burada artık yaptığımız farklı bir işlem yok. Her bir trabzanın tepesine ikili trabzanla devam edeceğiz. Köşeye geldiğimiz zaman da üç zincirlik boşluğa iki trabzan, üç zincir, iki trabzan örerek köşeyi tamamlamış olacağız. Burada sizlere bitişi göstereceğim. Zinciri nasıl trabzan tepe noktası gibi yapıyoruz. Güzel bir bitiş paylaşacağım burada. Ben bir sıra daha örüp e, burada motifimi bitiriyorum. Ama sizler burada e, trabzan sıra sayınızı daha fazla yapabilirsiniz. Böyle daha geniş e, trabzanlı nokta elde edebilirsiniz. Sonrasında istediğiniz yöntemle motifinizi birleştirebilirsiniz. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki son trabzan üzerine de trabzan ördükten sonra burada ipimizi şöyle bir beş on santim aralığında kesiyorum. Ve bakın ilmeğimden ipin ucunu bu şekilde çıkartıyorum. Şimdi üç zincire hiç dokunmadan ilk ördüğümüz trabzanın tepesine arkadan öne doğru batıyorum. Sonra bu çıkarmış olduğum ipi tığımın ucunu alarak önden arkaya doğru geçiriyorum. Sonra son örmüş olduğum trabzanın bakın arkasında şöyle bir kesik çizgi, başak şeklinde duran tepe noktasında dıştaki tek kanadını alıyorum. Şöyle tam ortasından geçirerek bu ipi tığ ucunu alarak buradan arkaya doğru veriyorum. Ve şöyle baktığınız zaman bakın zincirin tepe boşluğu başak şeklinde görünmüş oluyor. Bunu e, motifleri örneğin sık iğneyle ya da etamin iğnesiyle vesaire birleştirirken sayılar tam eşit geliyor zaten. Oldukça güzel, muntazam bir görüntü elde etmiş olursunuz. Sonra bu ipi giz-, e, buradan geçirdikten sonra burada zincirin içerisine batıyorum. Hemen şöyle üç zincirin içerisine batıp buradan ilmek çıkarıyorum. Kısa ipi tığımı alıp buradaki ilmekten geçirerek burayı da mutlaka sıkılıyorum. Bakın bu tarz motifli çalışmaları yaparken e, mutlaka e, sağlam bir şekilde ipinizi güzelce gizleyin. Makineye falan atıldığı zaman örgü açılma yapmasın. Hatta bakın bu ilmek işlemini bir iki defa daha yapabilirsiniz. Sonrasında trabzanların şöyle geniş arka boşluklarından önde motifi bozmayacak, deseni bozmayacak şekilde tığ yardımıyla batıyorum. İpi de bu şekilde ikiye katlayarak böyle geçirerek temiz bir çalışma elde etmiş oluyorum. Bakın bitişi de bu şekilde yaptık. Şimdi el ütüsüyle şöyle motifimi Açacağım. Ben motif tahtası kullanıyorum. Böyle motifleri ördükten sonra motif tahtasında, e, motif tahtasına yerleştirip bekletirseniz eğer projelerinizi birleştirirken kenarlar oldukça açık düzgün görünmüş olacak. Şimdi bu halde şöyle iyice esneme payını da alalım ve motifimizi ölçelim. Kaç santim olmuş? Bakın motifimizin ölçüsü on dokuz santim. Küçük bir motif değil. Bakın on dokuz. Burada tabii aynı ipi aynı tığ numarayı kullansak dahi verdiğim ölçüler sizin ölçünüzden belki biraz az, belki biraz fazla olabilir. Bu da örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. Bunu da belirtmekte fayda var. Tarifimiz bu şekildeydi. Motifleri birleştirirken dediğim gibi son sırayı örerken birleştirebilirsiniz. Sık iğneyle, etamin iğnesiyle, yani ister tığla birleştirebilirsiniz ya da daha farklı yöntemlerle de motiflerinizi bir araya getirebilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.